Merhaba arkadaşlar, burası Maymun. Burada arkadaşlar bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Minecraft. Ve seri yapacağım. Hemen yeni dünya oluştur. Dur şu ışığı ayarlayayım bir. Dursanıza bir. İki saniye ayarlayıp geliyorum. Işığı hallettik, geldik. Hemen ismi ayarlayalım. İsmimiz ne olsa, ism, ismimiz değil, dünyamın adı ne olsa. Dünyamızın adı tabii ki de çok iyi. Çok yaratıcı bir isim. Yani, yani bu isim çok güzel. Komutlara izin. Hmm. Evet, çünkü e, sizin için, sizin için kesinlikle sizin için gece görüşü açacağım. O yüzden yapılar oluştur. Tamam tamam. Bonus sandık kapalı. Deneyler, şunu aç, şunu aç, şunu aç. Bu iyi, tamam. Veri paketleri bir şey yoktu. Oyun kuralları. Öldükten sonra envanteri koru. Tamamdır. Ve bir, iki, üç. Başlıyoruz. Survivor haritamız yapılıyor. Bak bak. Bak bak ne güzel yapılıyor baba baba. Muah. Muah diye yapılıyor bak. on sekiz. Uy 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 uy. Baksana ne güzel dünya oldu ya. Kesinlikle ismi. Abi ben niye burada doğdum? Neyse. Şimdi inelim şuradan. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ağaç kazıyorum. Ağaç kazıyorum. Ne? Siz de Minecraft ağaç kazarken şarkı söylemez misiniz? Ben söylerim. Neyse. Da, ne? Hı? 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 Ağaç galiba bug'a girdi. Kırıldığını anlamadı galiba. Neyse. Çok iyi. Çok iyi. Tamam, bu kadar ağaç yeter. Yani. Güzel mekana benziyor. Hop. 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 Oo. Tamam. Şurada bir crafting yapayım. Hemen şöyle.
Tamamdır. Tamamdır. Hemen craft'tan bir tane kazma ve bir tane de balta yapalım hemen. Tamam. Ya kılıç yapmaya gerek yok. Balta en, en iyisidir. Baltayı sevin. Balta iyidir. Tamam. Taş kazma. Taş devrine geçtik. Vuga vuga. Taş devri. Vuga vuga. Yani taş devrine de geri döndüm yani. Evet. Evet. Ve bu arada maskemi beğendiniz mi? Beğendiyseniz ne yapacağınızı iyi biliyorsunuz. Biliyorsunuz değil mi? Ne yapacağınızı biliyorsunuz değil mi? Söyletmeyin bak bunu. Tabii ki de like atacaksınız. Evet. Ya like atacaksın değil mi? Yani like atmazsan sana kötü bir haberim var. Charizard'ım sana saldırır. Yani like atmayı düşün bence. Charizard videoda göründü mü onu bile bilmiyorum. Çünkü kameramı görmüyorum. Yani çok iyi. Ay. Oh, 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 oh. Oh. Tamam şimdi hemen bak. Az önce yaptım daha. Hızlıca hemen bırakıyorum bunları. Yürüyün gidin. İşim yok artık sizde. Sizle, siz artık bittiniz. Kardeşim bittiniz siz. Sizin devri bitti. O, o, o onu yanlış koydum ya. Aslında tamam. Dur. Şöyle envanter düzeni yapıyorum. Yanlış oldu. Envanter düzeni bak. Otomatik envanter düzenleyici, evet. Hadi gel. Ay. Minecraft'ı özlemişim lan. Çok oynamıyordum ben. Vay be. Ah be. Hadi yüzelim. Of, bunların hala en gereksiz şeyler valla. Aa, su su şeyi değişmiş ama. Balıcık bal, ba, Allah'ım be. Aa, koyun. Koyun en önemli şeydir. Zombi mi? O oyun kasıyor. Oy, oyun o, o my kişi. Ha anca gelirsin. Ha anca gelirsin. Al. Canavar avcısı. Öldür. Evet.
Sus. Bak. Oyunda galiba öldürmemi istemedi onu. Oğlum yine oyunum kasıyor. Koyunlar hep sizin suçunuz. Öldür, öldür, kaçma, kaçma. Yanlış koyun bak. Güzel. Neredesin? Kaçamazsın benden. Benden kaçış yok. Neredesin? Aha gördüm. Aha gördüm. Kaçışın yok. Uy. Hop hop. Maskem gözüme giriyor. Ya. Ağaç kazalım. Evet. Ağaç kazmak önemlidir. Evet. Ağaç kazarken çok eğleniyorum ya. Kesinlikle. Ağaç kazalım. Birazcık domuza bakalım. Evet. Çok yakışıklı domuz. Oğlum oyunum yine kasıyor. Domuzun ailesine bakalım. Ve gidelim. Benim. Ve koyun. Koyun kaçamazsın. Gel buraya. Sıkıntı yok. Ya orada bir şey yoktu. Yok yok yok. Vallahi orada bir şey yoktu. İnanmıyorsan inanmamaya devam. O maden. Dur. Hemen yazarım. Effect give maymun burada. Hemen ee, Night Vision Infinity. Bunlar sizin için. Kesinlikle ben Infinity Night Vision'a alıştım diye değil. Hı. Kömür topluyoruz. Minecraft oynayan bilir aga. Şu kömür toplamak kadar eziyet eden bir şey yok. Ne? Ne? Hayır. Kömür toplayınca hep böyle. Toplarsın biraz daha deli. Biraz... Allah'ım konuşamıyorum ben bugün. Bugün bugün konuşamıyorum. Çıkamıyorum da. Bakır. Bakır o kadar. Ha kömür. Bak aha aha geliyor geliyor baba. Bak. Sonsuz sonsuz sonsuz. Bak. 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 <laughs> Ben bu yüzden. Oğlum bu ne? Hadi bitsin.
Bence bitmeyecek. Çıkacak. Hazır mısın bak. Çıkacak. Çıktı. İşte çıktı. Bak bak bak. Yine yine yine. Üstü kazıyorum. Üstü kazıyorum. Kazıyorum. Yine. Yine çıktı. Buraya kazıyorum yine çıkıyor. Yeter. Yine çıktı. Yeter. Yapma. Oh. Oh. Rahatlama geliyor insana. Ee, Neyse gereksiz balıklarımı kullanayım. Hmm. Ee. Hoppa. Wow. Aksolot var mıdır lan? Galiba aksolot yok. Ben aksolot bulurum diye bekledim. Birazcık nefes alak. Gidelim. Ay be balıklara bak lan. Çok güzel lan bura. Ha? Lost bir mı? Öleceğim. Öleceğim magma. Magma bloğu. Oğlum öleceğim. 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 Oh, ölmedim, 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 ölmedim. Ah, buradan çıkmam lazım. Aa yandım. Hoppala. Ben geliyorum. Koyunlar. Koyun var mı ya? Koyun yok mu? Ha, domuz var. Domuz seni yemeyeceğim. Sıkıntı etme. İşine bakabilirsin. Cidden işine baktım. Koyun. Koyun. Oyunum ka oyunum o, oyunum oyunum kassa bile koyunu öldürürüm. Aa, koyun lan o hı? Creeper sesi duydum ha, yemin edebilirim. Ama kanıtlayamam. La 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 la. Açıktan geberiyorum. La la la. İnek. Koyun. Hı? Oyunu kaçırdır. Dur. Hı hı. Hı? Aa, inekleri öldürüyoruz. Koyun gördüm ya ben.
Yemek yemem lazım. Acil yemek. Acil yemek. Yemek. Yemeğim körükte dur. Tamam, sen yemek yemeğimi yapana kadar ben av çıkıyorum. Koyun gördüm. Koyun. Merhaba koyun bey, hanım. Ne olduğunu bilmiyorum. Öl. Öl lan. Ölmüyor. Öl lan. Oha. Koyunlara nereye hız boost geliyor? <laughs> Oğlum gece oluyor. Gece oluyor. Ben şunların içine ev yapacağım ha. Hızlı. Minecraft'ın en büyük taktiğini kullanacağım hemen. Crafting'i koy. Şimdi yatağı yapacağız. Yatağı yap. Satlan müziği. Bye bye. Vallahi yatmanın en güzel keyfi yok. Yerin altında yatmak da nasıl bir duyguysa artık. Oh, kalkalım. Ne oldu ya? Yemekler hazır mı? Lan oğlum bir gün geçti. Bir gün, bir gün, bir gün. Bir günde hala yemek hazır değil mi? Nasıl? Tam sıkıldım. Biz niye çukura? Çukur. Neyse bari. O ses neydi? Durun. Tamam, bir şey yok. Bilgisayarımdan dırın ses geldi. Dedim ki no. O, o ne sesi? Aa, yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Yanmıyorum. Hı. İskelet Bey. Hı. Akanda forever. Allahu Ekber. Nerede lan? Neredesin lan? Hı? İskelet. Bu kadar. Evet. Hı. Ay, tamam. Beyaz şey gördüğüm an inek zannediyorum. İnek mi? Ne inek? Ne inek? Of. Yeter bu kadar. Hadi. Gidiyoruz artık. Ne zamanı geldi. Koş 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 koş.
Vay be, bu biyomdan bir kurtulamadık be. Örümcek. Oğlum hani sabahları dost canlısı olurlardı lan bunlar. Al. Al. Ne dost canlısıymış ya çok. Kaçma. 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 Kaçmıyor ki. Beni öldür diye bekliyor. Hayattan bezmiş inek. Oy kaç. Hemen gidelim. Eskiden su huş ağaçlarını çok severdim, artık sevmiyorum. Çünkü çok açık görünüyorlar. Ve bence en iyisi kesinlikle normal. Aa. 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 Volkan patlamış. Bak. Doğaya yardım işte böyle bir şey. Doğaya yardım edelim. Evet, doğaya yardım. Doğaya yardım birazcık geçmiş ama neyse boşver. Doğaya yardım. Doğaya yardım. <laughs> Hı? Yemek yedim lan. Doğaya yardım edeyim de doğa kurusun. Aa, arı. <laughs> Dur. Hoppala. Ezikle. Aa, almamışım lan. Dur alayım hemen. Keşke arıların evini yaksaydım. Ne? Yok, duymadınız siz bunu. Burada niye bir sürü şeker kamışı var ya? Benim oyunum yine kasıyor. O şeker kamışı. Kamışı diyorum ya. Kamışı. Oğlum oyunum niye kasıyor hep şeye girdim de. Oh. Bu biliyorsunuz mu? Eğer bir, bir böyle e, açıklayamıyorum ki oyun kastığı için. Eğer suyun böyle bir tam bölgesinde duruyorsanız etrafı görebiliyorsunuz çok iyi. Net yani. Bulanık görmek yerine oyunum o oyun o, o. Ay. Oyunum kasıyor. O yüzden anlatamıyorum size. Hani su su ile havanın arasına girerseniz tam Minecraft'ta Minecraft'ta bak, gerçek hayatta denemeyin. <laughs> Minecraft'ta girerseniz bir, bir, bir yerde böyle suyu net görüyorsunuz. Deneyin. Ben yaptım. Ve sonra burada geziyoruz çünkü koyun.
Koyun için her şey değer. Merhaba koyun. Aa tavuk. Oğlum ay ayağın niye kayıyor? O tavuk ordusu. Aa. Bil. Herkes öldüm. Herkes öldüm. Kaçma. Ö, ö, ö. Tavuk Z bağladı. Aa, ölmüyor. Ee, neydi onun adı? Gemi batmış gemi. Jack Sparrow'un gemisi. Jack Sparrow'un gemisi battı mı ki? O filmi izlemedim. Bana bir şey diyemezsiniz. O filmi izlemedim diye bana bir şey diyemezsiniz. Ve baltam kırılacak. Eminim. Hadi gidelim. Ee, şu hatta su yosunları yiyen var mı Minecraft'ta? Ben yedim çünkü. Ve öneririm. Aç kaldığınızda yerim. Yerim mi dedim ben. Abi koy. Koy şunu. Allah'a verdim koy. Koy. Koy ölüyorum. Oğlum. Niye? Oo, demirlere bak. Zümrütlere bak. Altınlara bak. Lap. Neyse lapislere bak. Demir. Demir parçasına da bak. Vay be. Bunları da alayım. Şimdi altta bir yerde daha var daha galiba. Evet. Oo. Pusulayı da al. Gereksiz şunu at. Bizim amacımız şimdi ne oldu biliyor musun? Oo, orada ne vardı? Oraya değil. Oraya. Ha. Bakalım. Şimdi ben bunu alırım. Şunu alıp şunu bırak. Şunları al. Yemek çünkü bunlar. Ne bırak? Ama bırakacak bir şeyim yok mu? Şunu al, şunu al. Ee, ee, bunu da stackleyebiliyor musunuz? Stackliyor musunuz? Tamam. Tamamdır. Şimdi sadece sadece şu hazine avını bulacak. Neredeyiz biz? Abi tam nerede lan o?
Ne yöne gideceğiz? Tamam, bu yöne. Evet. Bu yöne doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. Macera başlıyor. Siz burayı hızlandıracağım tabi. Sıkılmayın. Oğlum hiç hareket etmedi lan. Aa, yaptım yaptım, bak bak böyle. Böyle görünüyor bak. Baksana oğlum, çok güzel lan. Of. Böyle bırakıyorum. Gitsin. Ee, siz ne yaptınız? Hayat nasıl gidiyor? Yani bu uzun bir yolculuk, yani konuşmamız lazım. Yani. E bu arada maskemi beğendiniz mi? Yine sordum lan. İşte bu maske güzel mi? Eski maske çünkü yok artık. Bayağı yok. Attık çöpe. Lan yan tarafa. Yo, diğer tarafa. Bu hazineyi bulduktan sonra bitiyordur. Oğlum gün, gün dönümü nasıl sürüyoruz? Neyse artık. Şurada bir yerde galiba. Hadi bakalım. Oğlum lan çok güzel. Hadi bakalım. Burada olmalı bak. Tam şu altımızda. Abi nerede lan bu? Abi, Tridentli mi? Tridentli geliyor. Tridentli saldırdı çünkü bana. Oh, oh, hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır. Olamaz, olamaz. Olamaz, olamaz. Çok kötü oldu. Bu çok kötü oldu. Bu çok kötü oldu.
Hadi. Uf uf, tek atacak. Öldüm. Of ya. Dur şunu öldüreyim. Öldürecek beni. Beni öldürecek bu. Hayır. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bir dahakine o hazine sandığını bulacağım lan. O hazine sandığı bulunacak lan. Hadi bay bay.